Aleyna beni niye yemeğe çağırmıyor?
Aman abla ya ben bile gitmek istemiyorum. Yani Nefise'nin suratını çek. Teyzemin o mıymıntılığını çek. Eniştemin o hat tut hallerini çek. Bir de sabah annemin meselesi. Üf.
Annemi niye takıyorsun kız? O kalkar yarın kendi gider, hiç utanmaz.
Bizim annemiz niye böyle ya?
Yani köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyor kadın, ne yapsın?
Ya abla ben gerçekten gitmek istemiyorum.
Emir'in hatırına gidiyorum diyorsun.
Ben o adamdan hoşlanmıyorum.
Nasıl ya?
Yani Aleyna öyle senden hoşlanıyor falan deyince bir gaza geldim ben. Tamam kariyerli, zengin, yakışıklı falan da böyle bir... Hiç benlik değil, gitmeyeceğim.
Sen gel bakayım böyle. Bu adam şimdi sana bugün çıkma teklif etmeyecek mi?
Yani tam olarak öyle demedi tabii de. İleride her gün görüşmek istiyorum. Yalnız kaldığımızda konuşacaklarım var falan dedi.
E daha ne desin? Edecek işte %100.
Yok ya istemiyorum. Annem duyunca delirecek ama ne yapayım?
İstemiyorum'a git, adamın suratına söyle. Bak vallahi kız. Bak biz fakiriz diye bunlar bizi elde var biri görüyorlar. Sen git söyle. Haddini bildir adama ya. Emir senin evet diyeceğinden emin. Git haddini bildir vallahi. Şş, İstemiyorum de.